Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Twice'tan Momo'nun e, dans performansını izleyeceğiz. Kendisi direkt Twice'ın ana dansçısı oluyor. Bana göre çok güzel dans ediyor. Kendisi Hey Chill'da falan çıkıyor bu arada. Bilen, bileniniz var mı bilmiyorum ama hani ben oradan sonra bayağı bir stanlamıştım Momo'yu. Bakalım izleyelim görelim. Let's go. Bu arada kendisi benim yaşım, benim aynı yaştız. doksan altılı kendisi de. Bakalım nasıl olmuş performansını izleyelim. Bu arada şey, e, Momo o kadar çok iyi dans ediyormuş ki ablasıyla beraber e, bir video yayınladıktan sonra direkt J Y P bunu keşfetmiş yani. Kız o kadar iyi dans ediyor ki geliyor bir tane şirket direkt onu keşfediyor yani. Hani normalde mesela K-pop idolleri falan genellikle tabii bunlar herkes için geçerli değil. Direkt şey yapar hani gider mesela başvurur stajyerliğe falan ne bileyim oraya çağrılır, o şekilde olur. E, bu direkt hani keşfedilmiş yani, öyle diyeyim ben size. Başlayalım, let's go. Ortam güzel, boş. <laughs> Ne oluyor reis, sakin. Oo. Evet, bir ufak çaplı iptalim herhalde şu an. Spor yapılmış bayağı <laughs> anladığım kadarıyla. Oha. <laughs> Vay. Reis ne yapıyorsun, sakin. Yalnız işin içinde her şey var. Kendisi bu arada iyi hip hop yapıyor. Hani sadece şey değil yani. Normal bir dansçı değil. Hip hop olarak da kendine. Bu aralar bir de şarkıcılar yani normal K-pop idolleri şeye çıkarmaya çok başladı. Hani solo böyle şarkı sadece şey değil yani Lisa falan yapıyor mesela biliyorsunuz. Hani sadece her şey şarkıdan ibaret oluşmuyor yani artık. Öyle bir durum ilerlemeye başladı. Şimdi biraz daha böyle dansa yönelik bir konseptle karşı karşıyayız. Üf, İyi dans ediyor yalnız ha. Ben bir de bayağı bir dans takip eden birisiyim yani. Etmiyorum da hani bayağı bir dans takip eden birisiyim. Ondan böyle bana çok iyi geldi bu arada. Omuz hareketi bayağı iyiydi. Kamera hareketleri falan da bayağı iyi ya. Kıyafeti çok güzel bu arada. Çok şeker. Şapkası özellikle. <laughs> Şu hareket de falan bayağı iyi.
Waiting to attack. You are on your worst behavior. I want it just like that.
Oo, peki. Şarkı da güzelmiş bu arada. God Seven'ın sesine benzettim bu arada Villar'a, yemin ediyorum.
Of. Aman tanrım. Omuz hareketi yalnız bayağı iyiydi ya. Normalde omuz hareketleri falan çok zor yapılıyor danslarda. Bayağı bir hakim yani belli. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Başka Twice'le ilgili video istiyorsanız yorumlara bırakın. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.